Ben Berat ve kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız en son bölümde ev yapıyordum. O konuya geçmeyelim artık. Görebildiğiniz üzere elimde elmas kılıç falan var. Ha, bu da değişiklik oldu yani. Uzun süredir oynamıyordum. Hmm, Nether geçidi yaptım. Ya bayağı bir geliştim ya. Sur çekiyorum. Yani rahatsız ediyor canavarlar böyle. İkide bir geliyor. Creeper geldi. Geldi. Tamam mı? Geldi. Buranın arka tarafını patlattı. Şimdi ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Bu sefer sinir oldum. Burayı yeniden yaptım. Daha kötü oldu. Ya boş ver dedim bu sefer de. Sur çekmeye karar verdim. Ve multiplayer oynarsak diye. O yüzden bir daha. Hmm. İnşallah yeter ya. Fazladan sekiz blok da var. Ha şurası lan. Bitti bitti bitti. Dur şöyle çekelim yine. Tavuk orada kal. Yumurta ihtiyacım var. Obo yetmedi. Ne yapacağım? Vallahi ne yapacağım? Yetmedi. Taş var mı bizim aşağıda? Taş var mı? Taş var mı? Taş var mı? Taş var mı? Taş, taş. Ana. Taş kalmamış. Neyse dokuz tane var ya, belki yeter ya. Yoksa madene girer kasacağım artık. Ne zamandır da madene girmiyorum.
Dört tane ne iyi var. Birisi yedi binde kız.
O kadar pro değil. Hmm. Yetecek mi tam bilmiyorum ya. Yeter yeter ya. Oo yetti. Oo tam yetti hem de.
Ha. Bundan sonra belki bir tane. Onun hakkında da yani. Anam, anam. Şuraya bir giriş yapsam yeter yani. Bu videoda bununla uğraştım. üç dakika. Hmm. Bir Nether'a mı gitsek? Nether ne zamandır gitmiyorum. Şunları toplamak lazım ya. Karanlıkta büyüyor bunlar da. Hmm, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şey yapabilirim aslında. Madene girip taş kazacağım biraz. Lan neredeydi o maden ya? Dur ben yanlış yere gidiyorum. Bize belki gitmek için. Neyse.
Ama inşallah bugün giderim. Yani onun için çabalıyorum. Sen merak etme. İnşallah. Yengeyi de çok öp. Görüşürüz.
Demirler almayacağım. Bayağı demir var. kırk iki, kırk dört. Yeter. Gerçekten oraya gelelim. Tavuk, tavuk, tavuk. Getir. Tavuk. Tavuk. Benim şeylerim. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Üzgünüm. Telefonla aradılar beni. Böyle manyaklık olmaz yani. Şimdi ben şunları şurada bir pişireyim. Yani bu da ilk bölümü ya. Yeni serinin ilk bölümü. Hatırlarsanız bu eve bir tane tuzak kurmuştum buraya. Kendi devrelerimle burayı kapattım. Hani buradan çekmiştim böyle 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 çekip burada lever vardı. Buraya bir basıyordunuz. Buradan böyle açılıyordu burası. <laughs> Düşüyorlardı ya. O işte.
Ee, geri geldim, geri geldim, geri geldim. O sırada bayağı bir şey yaptım. Oo, gece olmuş lan. Fark etme. Dur yatalım. Dur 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 dur. Hep yatıyorum. Canavarlar. Yani. Yani beni deli ediyor. Hmm. Piştiniz mi lan? Ne yok zaten. Sen de bayağı bayağı pişmiş, yarısı pişmiş ya. Hmm. Yok ya. Ben ne yapacaktım lan? Şurada tavuk var, vuramam zaten. Vuramam. Vuramam, vurdum mu lan? Tavuğu niye içeri aldım? Dat. Oh yeah. Şunu da bırakalım. Bunlar orada pişe dursun. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda sizlerle görüşmek üzere. Bye bye.